Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından alınan karar kapsamında vatandaşlar Ramazan Bayramı'nda belirlenen köprü ve otoyollardan ücretsiz olarak faydalanacaklar. Ramazan Bayramı'na sayılı günler kala köprü ve otoyollara ilişkin alınan karar resmi gazetede yayımlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzalı karara göre vatandaşlar bayram boyunca belirlenen köprü ve otoyollardan ücretsiz faydalanacaklar. Buna göre 20 Nisan Perşembe günü saat 00'dan başlayarak 24 Nisan Pazartesi günü saat 7'ye kadar yap, işlet, devret projeleri hariç olmak üzere Karayolları Genel Müdürlüğü sorumluluğunda bulunan otoyollar ile 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden yararlananlar. 21 Nisan Cuma günü saat 00'dan 23 Nisan Pazar günü saat 24'e kadar Marmaray, Gayrettepe İstanbul Havalimanı metrosu, Başkent Ray ve İzban seferleri ile belediyeler ve bunların kurdukları birlik, müessese ve işletmelerce yürütülen toplu taşıma hizmetlerinden yararlananlar herhangi bir ücret ödemeyecek.